Herkese merhaba değerli dostlar. Koç Holding, Türk Hava Yolları, Sasa ve Aselsan'la ilgili şöyle kısa bir teknik takas çalışması yapacağız. Çünkü hem para girişi olanlar var hem çıkışlar var. E, piyasanın genel itibariyle borsanın faiz indirimini satın almaya başladığımız bu bugünlerde e, ay sonunda çünkü bir faiz indirimi beklentisini satın alıyor piyasa. Yaklaşık olarak e, iki yüz yetmiş iki milyon dolarlık bir para çıkışı daha gerçekleşti. Yani şimdi şöyle bakarsanız son birkaç aydır e, yoğun çıkışın devam ettiğini görmeye devam ediyoruz kısacası. Şimdi Koç Holding'de önemli dirençler vardı. yüz seksen sekiz üzerinde yaklaşık olarak iki yüz T L bölgesi, iki yüz T L bölgesi açılırsa iki yüz on beş T L bölgesi hedef olacaktı. Bantları yukarı yönde geçmeye devam ederken takas tarafında yalnız hoşumuza gitmeyen şeyler de var. Ama çok rahatsız edecek düzeyde değil ve bir günde kapanacak meseleler. Haftalık bir periyoda baktığımız zaman yatırım fonlarının yaklaşık üç milyon civarında bir lot alışını gözlemliyoruz. Biliyorsunuz bu tahtada hakim ortak iki yüz doksan altı milyon lotla Citi. Arkasından en iyi yatırımcısı elli sekiz milyonla emeklilik fonları. Şimdi baktığınız zaman hisse senedinde son hafta ve son ay itibariyle Citibank'ın ve Bankof'un hisse senedinde yedi sekiz milyona yakın bir çıkışı var. Bunun büyük bir çoğunluğu yatırım fonları karşılıyor gördüğünüz gibi. O yüzden yatırım fonları da hakim üçüncü ortak olduğundan dolayı satışların yükselen trend içerisinde gerçekleşmesi ve bunların bu bağlamda bu bölgeden toplanması hissenin yükselişine destek vermeye devam edecek gibi gözüküyor. O zaman bize düşen ne? Hissede önemli bölgeler geçildikten sonra e, yükseliş bandının hareketinin sertleşebileceği noktaları ezberlemek olacak. Hisse şu an gördüğünüz gibi iki yüz T L bandını son üç dört seanstır te- test ederken burada da bir dalgalı pozisyon e, devam ettirdiğini gözlemliyoruz. Biliyorsunuz bu Yapı Kredi'nin satışıyla ilgili birazcık spekülasyonlar oldu biraz. E, hissenin şu an iki yüz T L'nin üzerinde yarım günlük bir onayı yetmesiyle hissenin iki yüz on beş bölgesine doğru hareketini sürdürmesini bekleriz. Bu baktığınız zaman hisse için çok önemli bir nokta. Çünkü nereden baksanız iki bin yirmi dördün Mart ayından beri bu bandın üzerine bir türlü hisse geçememişti. O yüzden bu bandın içine geçtiği zaman şuradaki ince band ara dirençten hemen geri dönecek diye tahmin et, e, etmiyorum olacağını. Üst banda doğru hareketini sertleştirebilir. Bu da bize Aralık-Ocak ayı içerisinde beklenen rally ile ilgili birazcık daha işaretler veriyor gibi gözüküyor. Hisse için kısa vadede dikkat edilmesi gereken en önemli yer şuradaki kırmızı bar. Bu da yaklaşık olarak bugünlerde hisse için yüz doksan bir, yüz doksan, yüz doksan bir bölgesine işaret ediyor. Bu bölgenin altındaki kar satışının Fibo yüz seksen iki bölgesine kadar devam etmesi beklenir. Lütfen bu bölgelerde ne yapmanız gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Yani hisse senetlerini sadece almakla kalmayın. Yükseliş trendi dönemlerinde piyasa birazcık daha teknik analize uyumlu hareket eder. Çünkü borsa düşerken teknik analiz çok çalışmaz ama borsa yükselirken uyumlu çalışmak zorunda. Çünkü hisselerin düzgün bir şekilde yatırımcıların eline geçmesi için, yani hissede satış yapılabilmesi için herkesin görebileceği kademelerde işlemleri düzgün yapmalısınız ki bir tahta yönetimi olarak alıcıların e, algısı, e, hisse senedindeki analiz yapamıyorum ben, bu hisse çok acayip bir şekilde hareket ediyor, bu hisseyi almak istemiyorum düşüncesine itmek istemezler. Yani o yüzden hisse senedi, hisse senedi piyasası yukarı giderken genel itibariyle herkes teknik analiz çizimlerinde çok başarılıdır. Şimdi Türk Hava Yolları'na geçiyoruz. Türk Hava Yolları bir türlü yabancı artışının olmamasından kaynaklı olarak Ucuz kalmaya devam ediyor. Yani e, on iki buçuk T L'den beri analiz ediyoruz bunu. Yani hisse o zamanlardan beri takibimizde ve çok iyi paralar kazandırdı. Bu dönem birazcık yatırımcı algısının e, uzaklaştığını gözlemliyoruz ama emin olun önümüzdeki dönemde hisse senedini yukarı yöne taşıyabilecek önemli veriler var. Hisse yüzde doksan beş dolardan getiri sağlıyor. Yani satışlarının yüzde doksan beşi dolar girdisi. Yani böyle bir şirketin e, biliyorsunuz sermayesi de düşük. İyi yerlere gelecek ama para girişi olursa oluyor bunlar biliyorsunuz. Şimdi baktığımız zaman da hisseyi haftalık olarak baktığımızda emeklilik fonu yaklaşık dört milyon lota yakın çıkış yaptığını gözlemliyoruz. Bankof'un yaklaşık bir miktar alışı var ama bunlar Citibank, T E B gördüğünüz gibi önemli yabancı kurumlarında satışları var. Bu satışların altında hissenin ayağa kalkması tabii zor. Ama azıcık aldıkları zaman hisseyi hemen yukarı tırmandırıyorlar gördüğünüz gibi. Hissenin şöyle aylıklarına baktığımız zaman da genel ortalamalarda negatif pozisyon var. Yani hisse müthiş bir şekilde baskı altında kalmış durumda. Satış çünkü, çünkü yüksek gözüküyor. Şu an gördüğünüz gibi vakıftan e, Kuveyt'in kendi kurumuna geçen dört milyon lot var. Bunu virman olarak yorumlayabiliriz. Yaklaşık sekiz, dokuz, on milyon lotluk bir giriş söz konusu. En iyi işlem yapan üç kurum arasında ama satış yapan tarafın da oldukça kallafi olduğunu gör, göz görüyorsunuz. Citibank tarafı hissede hakim oyuncu hala bakın yüz kırk üç milyon lotla en iyi mal onda var. yetmiş sekiz milyonla iş yatırımı ikinci sırada. E, gördüğünüz gibi Citibank'ın karar verici olması bu tahtada hisse senedinde alım yapmadığı zaman boğulmasına sebep oluyor senette. Şimdi biz neye dikkat etmeliyiz? Hisse için çok önemli bölgeler var tabii neticede ve hissenin genel itibariyle iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine geçtiğinden beri istenilen atağı yapmadığını görüyoruz. iki yüz seksen bölgesi hisse için kısa vadede bizim için güçlü ara desteklerden bir tanesi. iki yüz seksen sekiz bölgesi de bizim kısa vade seans içi ara desteklerimizden bir tanesi. Yani iki yüz seksen sekiz bandı kırılırsa genel itibariyle iki yüz günlük ortalamanın da altında bakın ta iki yüz yetmiş yedi bölgesine kadar hissenin sarkması beklenen bir durumdur. iki yüz doksan dokuz bölgesini aşırabilecek kim? Gene Citibank, Bankof tarafında H S B C gibi kurumların hisse senedinde yüklü girişleriyle mümkün. Bu bölge aşıldıktan sonra herkes Türk Hava Yolları'nı konuşmaya başlar. Çünkü bakın şu mavi çizgi öyle bir çizgi ki bakın ne zaman girmişiz en son? iki bin yirmi üçün Haziran'ında girmişiz. Yani böyle bir kanal açıldığı zaman şu yeşil iki bandın içine girilir. dört yüz on T L bölgesine. Yani o yüzden bu üç yüz T L o kadar değerli bir bölge. Umarım e, siz de bu konuya dikkat edersiniz. Ben zaten sizlere bu konuda analizleriniz, analizlerimizde yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi ben bu arada Astor'u eklemeyi unutmuşum aslında. Astor'u da analiz edeceğiz. Türk Hava Yolları'nı da kapatıyorum. Şimdi Sasa'ya geçiyoruz.
Sasa'da satış yok dostlar. Yani rahatsız edici bir satış var. O yüzden hisse senedi ile ilgili ben e, on beş on altı belki herhalde on yedi on sekiz ay oluyor. E, önemli bir bölgemiz olan bakın şu direnç bölgesi, düşen kırılım bölgesi hisse için yaklaşık beş beş buçuk T L. O bölgeye geçmeden e, hisse senedinde kalıcı bir pozisyon açmayı hala düşünmüyorum. Son on sekiz aydır da bunu doğru bir düşünce olduğunu hepimiz gördük ama neticede bu bölgenin üzerinde hisse senedi pahalı olmayacak. O yüzden en azından bir düzene girene kadar hisse senedinde e, sadece analiz yapıyorum. Uzun vade aldıklarımı hala tutuyorum bu arada. dört yıldır tutmaktayım. Hissede yaklaşık olarak dört yetmiş yedi bölgesi gördüğünüz gibi iki yüz günlük hareketli ortalamanın olduğu yer ve hisse bu bölgenin üzerinde, yani iki yüz günlük hareketli ortalamayı üzerine açtığı zaman genelde yüzde on beş ile yüzde yirmi civarında bir prim elde ediyor. Bu bölgeye kadar hareketlerini stabil olarak kalmaya devam etmesi ve önemli destek direnç bölgelerine tepki vermesini bekliyor olacağız. Hissenin takas tarafına baktığımız zaman takas tarafında Hasan, e, Sasa'nın hem haftalığında emeklilik fonunun, yatırım fonlarının, Citibank'ın bakın güçlü satışlar bunlar. Nette en iyi işlem yapan beş kurumdan on beş kuruma kadar satış var. Yani hissenin son yükselişinde, yukarı yönde ivmelenmesinde yan kurulu, yan ekipten, yani hisse çok uzun süredir değer kaybettiği için son dönemde hisse senedinde yatırımcının ilginin arttığını gözlemliyoruz burada. Takasın birazcık daha dağınık bir şekilde işlemeye başladığını gözlemliyoruz. Ama gördüğünüz gibi yatırım fonları, emeklilik fonu, Citibank, Deutsche Bank, yani genel itibariyle aylıkta dahi yüz milyona yakın bir çıkış var en iyi işlem yapan beş kurum arasında. Yani hisse yukarı götürülürken e, bir satıştan bahsetmek mümkün. O yüzden e, hissenin destek bölgeleri kırıldığı zaman şurada gördüğünüz gibi hızlı reaksiyonlar vermesi işte bu sebepten. Çünkü hisseyi yukarı götürürken mal yediriyorlar. Hisse düşerken satıcı bu yüzden artıyor. Hissede kısa vadede görünen bakın şurası hisse için yaklaşık dört elli beş dört elli altı bölgesi hisse için kısa vade direnç bölgesi. Bu bölgeyi aşarsa hissenin şurada takdir edersiniz ki şu bölge yani dört doksan üç bölgesine doğru yükselişini sürdürmesi için ya, e, yatırımcıların algısı pozitif yönde iyileşecektir. Ama aksi halde dört yirmi bir bölgesi destek pozisyonunda, takas tarafındaki negatifliği de gördünüz. dört yirmi birin altında yarım gün geçirmeye kalkarsa hissenin kısaca yeniden şuradaki üç doksan yedi bandına geri dönmesi beklenebilir ki üç doksan yedi bölgesi hisse için ağırlıklı ortalamaların oldukça yoğunlaştığı bir bölge. O yüzden burada bir süre kalıcı hale gelebilir. Bu da hisseyi tabii, e, rahatsız edici bir günlerine geri dönmesi anlamına geliyor. Bu da piyasadaki zaman maliyetiniz artmaya devam etme ihtimali var gibi gözüküyor böyle bir durumda. Lütfen buna dikkat etmeye çalışın. Takas iyileşene kadar, e, yatırımcı algısının kapalı kalmaya devam edeceğini görebiliyoruz. Şöyle Aselsan'a geçelim. Aselsan'da tabii emeklilik fonu her şeyi satmıyor. Bazı kurumlarda da ciddi alımları var. Aselsan iki bin on altı yılından itibaren iki bin on yılından beri onu analiz ediyorum, e, Aselsan'ı. iki bin on altı yılında ben artık temettüyü üç eşit parçada vermeye başlayacağım dedikten sonra yabancı elindeki bütün malı boşalttı. Yıllarca elinde bebeği gibi baktığı hisseyi sattı. Ondan sonra bir daha adam olmadı Aselsan. Şimdi e, hisseyi gördüğünüz gibi çok önemli bir bant, siyah bant bizim kırk beş derecelik yükselen trend kanalının içerisine geçmeyi düşündüğü bölge. Bu bölgeye tekrar teşrif etti. Kaç ay sonra? Temmuz ayından beri, Temmuz ayında bu kanaldan çıkmıştık. Hisse yeniden bu kanalın içerisine gelmeyi başardı. Ve yetmiş iki buçuk bölgesi, yetmiş iki buçuk yetmiş üç bölgesi hisse için direnç pozisyonunda olacak. Bu bölge açılırsa hisse senedinde yetmiş sekiz bandına kadar bir trend yükselişi gerçekleşebilir. Akabinden olması beklenir. Böyle paldır küldür yukarıya akmaya devam etmeyecek tabii. Piyasayla beraber şu merdiven gibi, aynı şurada yaptığı gibi bakın, yükselişini devam ettirmesini bekliyoruz. Yani Aselsan'ın eski günlerindeki gibi böyle paldır küldür gittiği dönemler ne yazık ki artık kalmadı. Hissenin takas tarafına baktığımız zaman da haftalık kısmında bakın Aselsan'da yatırım fonlarının, Bankof'un, emeklilik fonunun alışları var. Aylığa vurduğunuz zaman da emeklilik fonunun on beş milyon, son üç ayda da kırk yedi milyon lot aldığını görüyorsunuz. Hissede hala Citibank üç yüz on sekiz milyon lotla hakim oyuncu pozisyonda ve hissenin yüzde yirmi yedisine hakim. O yüzden hala ağırlığı var. Hissede on altı buçuk milyon lot satmış. Bunun kat ve kat fazlasını emeklilik fonu alarak elindeki payı yüz elli milyon T adete ulaştırmış gözüküyor. Yani hissede emeklilik fonu genelde böyle orta vade diyeyim size, altı aylık e, pozisyonlar alır. Yani genelde uzun vade çok e, pozisyonu var ama genel itibariyle baktığımız zaman bizim piyasamızda orta vade pozisyonlara girdiğini gözlemliyoruz ve girdiği pozisyonlardan iyi karlar aldığını biliyoruz. Bu yüzden Aselsan'ın yukarı yönde gidebilecek bir ivmeli bir alan yaratıldığını ve bu yüzden ağırlığını bu yüzden ciddi miktarda arttırdığını düşünüyoruz. Çünkü çok güzel senetlerde pozisyon azaltırken emeklilik fonu hani çok büyük beklentilerimizin olduğu daha büyük, yani Aselsan'dan daha iyi yönü gö-, önümüzü gördüğümüzü düşündüğümüz senetlerden birazcık daha e, satışın bu tarafa doğru kaydığını görüyoruz. Yani tabii emekli fonu her yerden alış yapıyor ama çok değerli senetlerden satış yapılmasını çok mantıklı bulmazken Aselsan'a bu kadar girişi e, önümüzdeki dönemde Aselsan'da bizim sandığımız beklentiden birazcık daha yüksek olduğunu hissettiriyor açıkçası. Tabii bunu önümüzdeki dönemde yorumlamaya devam edeceğiz. Şöyle Astor'a tekrar bakalım. Astor'da biliyorsunuz yabancı sömürdü tahtayı. Ben buradayım dedi. Parayı koydu. Yabancı koymamıştır onu, siz bilirsiniz de. Şöyle haftalıkta bakıyoruz. Bakın hisse senedinde Bankof'un bir milyon lotluk bir çıkışı söz konusu ve hissede negatif pozisyon farkı da beş yüz bin lotun altında en iyi işlem yapan kurumlar arasında. Ve hisse senedini gördüğünüz gibi otuz iki milyon adeti, e, en yüksek, e, Citi'nin elinde şu anda hakim oyuncu. O yüzden onun yaptığı işlemler dikkate değer işlemler. Son ay içerisinde Citi'nin aldığı paya bakın, on milyon adet. Yani bu dağınık fonlardan gelen bir miktar. Yani, e, dağınık bir pozisyondan En iyi işlem yapan kurumların eline geçmiş hisse. Ben bu hisseyi topluyorum imajı yaratmak anlamı bu. Bu da hisse senedinin e, vadelisinde daha güzel vurkaçlar yapmanızı sağlayacak önemli bir destek sağlamış oluyor. Ne, ne işe yarıyor? Yatırımcı diyor ki ya kardeşim yabancı bu kadar mal almış, hisseyi hemen öyle lambur lumbur satmayalım, biraz izleyelim. Yatırımcı algısının negatif pozisyona geçmesini engelliyor. Bu sayede ne yapıyor? Durduk yere bakın buradan yüz liradan çat diye doksana düşüyor senet. Neden düşüyor? E, yabancının maliyeti daha yukarıda hocam. E, ama Viop'ta senet adam vadeliden yapıştıracak. Herkesi toplayacaksın bir yere. Yönlendireceksin. Yani ben olsaydım böyle yapardım. Onlar böyle yapıyor diye söylemiyorum. Siz yanlış anlamayın beni. Şimdi doksan üç T L daha öncesinde söylediğim gibi destek bölgesiydi. iki yüz günlük hareketli ortalamayı açtıktan sonra burada tutunduğunu gözlemliyoruz ve yüz üç T L bandı hisse için şu an gördüğünüz gibi bu dipten kalkarsa buraya kadar yapıştıracak bir alan yaratmış kendine. E, yabancının mal satmadığını gözlemliyoruz. E, hissede pozisyon azaltmıyor. İsterse bir günde de satabilir bu on milyon lotu, almış olduğu lotu. E, şimdi hisse senedinde bu ne demek? Hissede kısa vadede destek üzerinde kaldığı sürece yatırımcı algısının sıcak kalmaya devam edeceği anlamına geliyor. Bu da hisseyi yüz üç bölgesine doğru atağını tekrar gerçekleştirmek için alan yaratıyor diyebiliriz. Kısa vadede hisse senedinde ara direnç olarak doksan beş bölgesi var. Hemen buradayız zaten. Bu bölgeyi aşarsa alıcıların hızlıca hisseyi yüz T L bandına taşıması mümkün gözüküyor. Hisseyle ilgili tekrar analizlerimize devam edeceğiz. Kısa vadede doksan üçün altında hisse senedinde değer kaybı yaklaşık seksen dokuz doksan bölgesinde yine sınırlanır gibi gözüküyor. Piyasa şu an faiz indirimine odaklanmış durumda. Yükselişimiz de yukarı yönde kalmaya devam edecek gibi değerli dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum.